İlişkilerde güven nasıl inşa edilir? Güven, sağlıklı ve mutlu bir ilişki için temel bir gerekliliktir. Güven, birinin dürüstlüğüne, sadakatine ve bağlılığına olan inançtır. Güven olduğunda, insanlar birbirlerine açık ve savunmasız olabilirler. Güven olmadığında, insanlar şüpheci, endişeli ve güvensiz olabilirler. İlişkilerde güven inşa etmek için atabileceğiniz bazı adımlar şunlardır. Dürüst olun. Dürüstlük, güvenin temel taşıdır. Partnerinize her zaman dürüst olun, ne kadar zor olursa olsun. Sadık olun. Sadakat, güvenin bir başka önemli unsurudur. Partnerinize sadık olun ve onu asla aldatmayın. Destekleyici olun. Partnerinize destek olun ve onun yanında olun. İyi ve kötü zamanlarda ona güvenebileceğini bilmesini sağlayın. Saygılı olun. Partnerinize saygılı olun ve onun duygularını önemseyin. İletişim kurun. Açık ve etkili bir şekilde iletişim kurun. Partnerinizle duygularınızı, düşüncelerinizi ve isteklerinizi paylaşın. İlişkilerde güven inşa etmek zaman ve çaba gerektirir. Ancak bu adımları atarak partnerinizle daha güçlü ve daha sağlıklı bir bağ kurabilirsiniz.